Boyları her geçen gün büyüyor, yolcu kapasiteleri ise Titanik'i aratmıyor. Dünyanın dört bir yanını gezen bu devasa gemiler birçok sektörün ayakta kalmasını sağlıyor. Gemi endüstrisi ve turizm sektörü mali krize rağmen kar etmeye devam ediyor. Fakat binlerce kişinin tatil hayallerini süsleyen bu dev gemilerdeki güvenlik sorunları korkutuyor. Costa Concordia durumun açık bir kanıtı. 3200 yolcu kapasitesine sahip gemide mürettebat sayısı ise 1100. 290 metre boyundaki dev gemi 38 metre genişliğe ve 35,5 metre yüksekliğe sahip. Bir kasaba nüfusuna sahip bu gemiler atalarından birçok konuda ayrılıyor. Lükste sınır tanımayan gemilerin yolcularını artık sadece zenginler oluşturmuyor. 80'lerin başından beri kamaralarda zenginlerin yerine orta sınıftan gelen yolcular almaya başladı. Öyle ki 1980'de sektörde yaşanan patlama turizm sektöründen iki kat daha hızlı büyümesini sağladı. Birçok özel şirketin sektöre girmesi rekabeti arttırırken fiyatları düşürdü.
Well, the UK is driving forward with the second biggest tourist market in the world after the United States, because the population in North America is 5 times ours.
Gemi seyahatlerine en çok ilgi gösteren ülkelerin başında İngiltere geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasından ikinci sırada bulunuyor.
Next in Europe is Germany with about 700,000 passengers, followed by Italy and Spain and then France.
İngiltere'yi Almanya, İtalya, İspanya ve Fransa takip ediyor. Ama Avrupa gemi turizminin daha da büyümesini sağlayacak bir potansiyele sahip.
But there's a huge potential to develop cruising not only in the UK but in Europe as a whole.
2010'da Avrupa'da 5 milyondan fazla kişi gemi yolculuğuna çıkarak bir rekora da imza attı. Yaşlı kıtanın farklı ülkelerinden binlerce yolcunun bir gemide toplanması dil sorununu da beraberinde getiriyor. Mürettebatın da İngilizceyi yeterli derecede konuşamaması acil durumlarda paniğe yol açabiliyor.